Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kılıç Altılısı. Bir kıyıdan başka bir kıyıya gidiyoruz arkadaşlar. Tehlikelerden, bizi olumsuz etkileyen bütün olaylardan uzaklaşacağız. Öncelikle bunu söyleyeyim ve geçeceğimiz diğer kıyı bizim için mutlu, huzurlu, refah dolu bir dönemin habercisi olacaktır. Yani hayatımızda yeni bir sayfa açacağız. Bu yüzden geçmişe bakmıyoruz gördüğünüz gibi. Ex partner geri dönecek mi? Dönmemesi sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ya da geride bıraktığınız her şeyin geride kalması size fayda sağlayacaktır. Dediğim gibi daha mutlu, daha huzurlu olacağınız bir sayfa açıyorsunuz çünkü hayatınızda. Bir arkadaşınız aracılığıyla yeni insanlarla tanışabilirsiniz, yeni ortamlara gidebilirsiniz. Eğer partneriniz yoksa tanışacağınız bir kişilerden biri sizin partneriniz olacaktır. Yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz. Dediğim gibi her konuda mutlu ve huzurlu olacaksınız. Çok sakin bir dönemdeyiz. Bunu da çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Yapmamız gereken tek şey geçmişte bizi olumsuz etkileyen her şeyi geçmişte bırakmak. İlk yapacağımız bu olsun. Değnek yedilisi. Arkadaşlar her zaman her şey çok güzel gitse bile bazen tehlikeler olabilir ki sizin de tam böyle olacak. Yani tekerinize hem aşk hem iş hem parada çomak sokmak isteyen çok insan var ki çıkmışsınız bir tepeye, kendinizi savunuyorsunuz ki hiçbir değnek size değmiyor çok şükür. Görüş ve inançlarınız yüzünden haksızlığa uğrayacağınız ve mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Ne olursa olsun Bundan vazgeçmeyin arkadaşlar. Kaybedecekseniz bile savaşarak kaybetmeniz gerekiyor. Yani pes etmek yok. Kaybetmeyeceksiniz. Bunu baştan söyleyeyim. Yapmanız gereken tek şey savaştan vazgeçmemek. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunun en büyük nedeni üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Ya partnerinize göz koymuş biri var ya da çevrenizden biri ilişkinizi olumsuz etkilemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor ama üçüncü şahıslara özellikle dikkat edin. Değnek beşlisi. Arkadaşlar gerçek anlamda mücadeleli bir hafta olacak sizin için Yay burcu arkadaşlarım. Bu hafta gerçekten çok ama çok dikkatli olmanız lazım. Kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Gerekirse 1 milyon kere de olsa kendinizi kanıtladığınızdan, görüş ve inançlarınızın yıkılmamasından emin olmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, daha önce gireceğiniz tartışmalardan haksız çıktıysanız eğer geri dönüp özür dileyin arkadaşlar. Ve en önemlisi, yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmanız şart arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın ki geri dönüp bakmamanız size en iyisi olacaktır sizin için. Tılsım altılısı ki tılsım altılısı da eski partnerimizin dönmek isteyeceğini söylüyor ama dediğim gibi yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmanız lazım. Burada kararı size bırakıyorum. Önümüzde iki kişi diz çökmüş, birine maddi birine manevi yardım yapıyoruz. Yakın çevremizden birileri bizden borç para istiyorsa verin arkadaşlar. Ödeyecek mi diye düşünmeyin, ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine yakın çevremizden birileri gelip bizden özür diliyorsa daha önceki olaylardan dolayı affedin, büyüklük sizde kalsın arkadaşlar ki bu insanlar sizin mutluluğunuzu bozmak isteyen insanlar olsa bile affedin, büyüklük sizde kalsın. Siz iyiliğinizi yapın, denize atın, karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Hem maddi hem manevi cömert olmanız gereken bir dönem. Evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Yoğun bir haftadan sonra arkanıza yaslanıp maddi gelirinizin özellikle arttığını ve mal ya da mülk sahibi olacağınızı söyleyebilirim. Evlenmek üzere olan çiftlerimizin de bir an önce yatırım yapması, para biriktirmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama eski partnerinizin de size geri dönmek istediğini de haberini veriyor Tılsım Altılısı. Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer kartımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Aşıklar kartı. Arkadaşlar gerçekten aşk hayatımızda bir canlanma olacak. Ama kartımız bize diyor ki geçmişinize bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girecek ve tek bir sevgiyle yetineceğini söylüyor. Aynı zamanda büyük bir sevgiye atılacak büyük bir adıma hazırlanmanız gerektiğini de söylüyor. Bu yüzden arkadaşlar geçmişi unutmanız, geçmişe bir örtü çekmeniz sizin için en iyisi olacaktır. Ex partnerinizin dönmesini istiyorsanız da geçmişte ne yaşadıysanız bunlara sağlam bir örtü çekmeniz gerekiyor. Süregelen yaşantınızda yeni bir olay ayrılımına girebilir ya da seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yaşantınıza devam ederseniz bir şey kaybetmeyeceksiniz. Bu yolu seçerseniz de yeni bir şeyler keşfetme şansı doğacak sadece arkadaşlar. Aşk ilişkilerinizde de sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işaretçisidir Aşıklar kartı. Ne olursa olsun sevginizi göstermekten çekinmeyin. Olabilecek aksiliklerin sizi yıldırmasına da izin vermeyin. Aşk hanenizde de arkadaşlar olumlu ve mutlu haberleri beraberinde getiriyor. Karşılıklı ve uyumlu bir ilişkiyi ifade ediyor kartımız. Kısacası ilişkinizde tıkanıklıklar varsa bunlar tamamen ortadan kalkacaktır. İkilemler ortadan kalkacak, soru işaretleri ortadan kalkacak ve anlaşma sağlanacaktır. Hatta uzaktaki bir sevgilinizin de yanınıza gelebileceğini söylüyor kartımız bize. Parahanenizde de olumlu sonuçlara imza atacağınız ve ortaklıkların olacağını söyleyebilirim. Her türlü konuda kazanacaksınız. Ama tabii diğer size aşk hayatınıza çomak sokmak isteyen insanlara biraz dikkatli olmanız lazım. Tabii kararınızı da çok iyi vermeniz gerekiyor ex partner konusunda. Değnek Prensi, yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir hafta olacak arkadaşlar. Kendinizden yani yaşça büyük birinden alacağınız yardımlar ya da sevdiğiniz insanlardan alacağınız yardımlar sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama bizim için en önemli nokta öfke kontrolü. Eğer öfkenize yenilirseniz kaybeden sadece siz olacaksınız. Bu yüzden öfkemizle kalkıp zararla oturmamamız gerekiyor arkadaşlar. Öfkemize ne olursa olsun yenilmiyoruz. Yoksa sil başa geri döneriz. Bir de hayatımızdaki en önemli 3 noktayı belirleyip o yönde hareket etmemiz lazım. Bir de yepyeni bir sayfa açacağımızı söylüyor Değnek Prensi. Üzerimizdeki kertenkeleler bizi olumsuz etkileyen insanlar, olumsuz etkileyen olaylar, bunların hepsini geride bırakıp yeni sayfada bunlara yer vermememiz gerektiğini de söylüyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişiyle de ilk etapta bayağı bir mücadele edeceksiniz. Bir köşe <laughs> kapmaca oynayacaksınız ama sonradan bir arkadaşlık, sonradan da sevgililiğe giden bir yolunuz olacak. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Değnek şövalyesi, ciddi anlamda bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bazı fırsatları kaçırabilirsiniz ki atınızı şaha kaldırmışsınız, elinizde değneğiniz, mücadelenizle hızlı bir şekilde harekete geçmeniz gerekiyor. Ne olursa olsun sadece kendinize güvenmeniz lazım. Gördüğünüz gibi üstünüzde, etrafınızda, çevrenizde sizi olumsuz etkileyen çok insanlar var. Ki değnekler de zaten mücadelenin temsilcisidir. Çok mücadeleli bir hafta olacak. Sadece ve sadece kendinize güvenmeniz size fayda sağlayacaktır ki fırsatları da kaçırmamak için bir an önce harekete geçmeniz lazım. En önemli 3 olayınızı bulup gerçekleştirmek için elinizden gelen her şeyi yapın arkadaşlar. Yeni bir ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, başka bir yere gidebilirsiniz, başka bir yerdeki arkadaşınızın sizin yanınıza gelebileceğini de söylüyor kartımız. Ama en önemli nokta şu. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda sonunu düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Kararınızda barışmak mı? Barışmak için adım atın. Ayrılmak mı? Ayrılmak için adım atın. İş hayatınızda aklınıza gelen fikir bu mu? Başkasının aklına gelmeden bir an önce adım atın. Yani detaylara takılmadan, sonuçlara boğulmadan harekete geçmeniz gerekiyor ki kazanan siz olun. Özellikle Yay burcu arkadaşlarım, bu hafta çevrenizdeki insanlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Maalesef çok olumsuz etkileyen insanlar var sizi enerjisel olarak. Ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Çünkü değnek üçlüsü emeklerimizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacağımızı söylüyor. Çok güzel bir geleceğimiz var. Çok güzel bir ufkumuz var. Yapmamız gereken tek şey bunun farkına varmak. Hayatımızdaki önemli noktaları belirleyip bir an önce harekete geçmek, geçmişe sağlam bir örtü çekmek, kendimizi kanıtlamak, görüş ve inançlarımızın yıkılmasına izin vermemek. Bunları yaptığımız sürece kazanan biz olacağız, hiç merak etmeyin. Çok güçlü bir dönemde olacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden ne geçmişe takılın ne geleceğin kaygısını yaşayın. Sadece anın tadını çıkartın ve anın sorunlarını çözmek için adımlar atın. Bir tüccar arkadaşımız var burada, gönderdiği gemileri izliyor arkadaşlar. Yatırım yapmak için de çok güzel bir dönem. Bunu da kaçırmayın ki kripto parada özellikle biraz düşüşte yatırım yapmak için de çok iyi bir dönem diyebilirim sizin için. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların aşk yorumunu ve bazen görmeyen arkadaşlarımız için de yine genel yorumları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.